Merhaba arkadaşlar. Sorularla tekrarlarımızda dizi konusunu işleyeceğiz bugün. Birinci sorumuza bakalım. A N dizisi eksi birin n artı birinci kuvveti artı iki n bölü n kare eksi iki olarak tanımlanmış. Bu dizide A iki çarpı A altıyı soruyor. Aslında dizilerimizdeki temel kavramlardır bunlar. İkinci terim ve altıncı terimin bulmamızı ister. Bu iki terimin sonrasında çarpımını hesaplayacağız. Şimdi ikinci terimi nasıl buluyoruz? Bu genel terimde arkadaşlar n yerine hangi terimi bulmak istediğinizi yazarsınız. bir yazarsanız eğer birinci terimi bulmuş olursunuz. iki yazarsanız ikinci terimi. Öyleyse n yerine iki yazarak ikinci terimi hesaplıyorum. Eksi birin n yerine iki yazdım. iki artı birinci kuvveti artı iki çarpı iki bölü n yerine iki yazıyorum. ikinin karesi eksi iki. Şimdi eksi birin tek kuvveti eksi bir artı dört bölü dört eksi ikiden iki. Dolayısıyla sonucumuz üç bölü iki olacak. Altıncı terimimizi hesaplayalım. A altı ise n yerine altı yazıyoruz. Eksi birin altı artı birinci kuvveti artı iki çarpı altı bölü altının karesi eksi iki. Bakın yine eksi birin tek kuvveti geldi. Çift kuvveti olsa bir olacaktı. Fakat tek kuvvetinden dolayı eksi bir artı on iki bölü otuz altı eksi ikiden otuz dört. Bu da on bir bölü otuz dörde eşit. Sonuçta A iki çarpı A altı olarak üç bölü iki çarpı on bir bölü otuz dörde, yani otuz üç bölü, sadeleşecek herhangi bir sayım olmadığı için direkt çarpımların sonucunu yazıyorum. altmış sekiz olacak. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuzda A N dizisinin kaç teriminin tam sayı olduğunu soruyor bize. Şimdi burada biliyorsunuz n yerine ben minimum bir yazabiliyorum. Sıfır ve negatif sayıları kullanamıyoruz. Çünkü dizilerimiz pozitif tam sayılardan reel sayılara tanımlı. Öyleyse n yerine değerler vererek bu sonuca ulaşmam biraz zor. Önce bunu bir düzenlemeye çalışayım. N yerine ne yazarsam tam sayı çıkar diye bak bakacağız esasında. Şimdi payın paydaya bölünebilmesi için benzer olmaları önemli değil mi? Yukarıda n artı iki bulmaya çalışıyorum. N artı iki artı sekiz şeklinde yazabilirim n artı onu. Paydada ise yine n artı iki var. Bunu rasyonel ifadeleri parçalamayı kullanarak parçalayabilirim. N artı iki bölü n artı iki artı sekiz bölü n artı iki. Bakın arkadaşlar, burada n artı iki bölü n artı iki aslında bir. Artı sekiz bölü n artı iki. Bu ifadenin tam sayı olmasını istiyorsam bir tam sayı olduğu için sekiz bölü n artı iki de tam sayı olmak zorunda. Öyleyse n yerine neler yazarsam bu ifade tam sayı olur diye düşünüyorum. Şuradan devam edelim. N yerine minimum bir yazabildiğim için bir ile başlıyorum. Eğer n yerine bir yazarsam ne elde ediyorum? sekiz bölü üç. sekiz bölü üç bir tam sayı olmadığı için birinci terimimiz tam sayı değil.
Peki sonrasında n yerine hemen iki yazalım. N yerine iki yazdığımızda iki artı ikiden dört gelecek ve sekiz bölü dört iki olduğu için bir tam sayı olacak. İkinci terimimiz bir tam sayı oldu. Aynı şekilde n yerine üç yazıyorum. Nereye kadar devam edeceğiz diye düşünebilirsiniz. sekizi bölebilecek maksimum buradaki sayı zaten sekiz olacağı için sekize kadar, n artı ikinin sekiz olana kadar devam edeceğiz. N yerine üç yazdım. sekiz bölü beş. Yine bu da bir e, tam sayı değil arkadaşlar. Sonrasında düşünebiliriz. N yerine dört yazsak sekiz bölü altı da bir tam sayı olmayacak. Sonra n yerine beş yazalım ve n yerine altı yazıp inceleyelim. N yerine beş yazdığımda sekiz bölü yediyi elde edeceğim. Bu da bir tam sayı değildir. Fakat n yerine altı yazdığımda sekiz bölü sekiz yani biri elde edeceğim. Bu bir tam sayıdır. Dolayısıyla sadece iki tane terimi tam sayı oldu. Üçüncü sorumuzda yine benzer bir soru arkadaşlar. A N dizisinin genel terimi verilmiş. Bu dizinin kaç terimi negatiftir diye soruyor bize. Yani n eksi on bölü n artı ikinin sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Sıfırdan küçük olmasını sağlayan n'leri bulmaya çalışacağız. Burada ne yapacağız? Eşitsizlikleri hemen hatırlayacağız ve eşitsizliklerdeki kök tablosunu oluşturarak sorumuzu çözeceğiz. Payın kökü nedir arkadaşlar? on. Paydanın kökü ise eksi iki. Hemen ben bir kök tablosu çiziyorum. N'in değerlerini yazıyorum. N'imiz minimum eksi iki, maksimum on alabilir. Sıfıra eşitlik olmadığı için her ikisinin de içine boşluk bırakıyorum. Açık aralık olacak. Eşitsizliğimin sağ tarafına biliyorsunuz buradaki n'lerin katsayılarının oranının işaretini yazıyorum. Artının artıya bölümü artı olduğu için artıyla başlıyorum. Eksi ve artı, yani bu ifadem bu aralıkta artı, burada eksi, burada ise artı olacak. Bizden istenilen bölge negatif bölge olduğu için n yerine buradaki sayıları yazabilirim. Fakat unutmuyoruz ki dizilerimizde n yerine yazabileceğimiz minimum değer birdir arkadaşlar. Çünkü pozitif tam sayılardan tanımlıdır. Yani eksi ikiyi, eksi bir ve sıfırı kesinlikle alamam. Zaten eksi iki bu aralığa dahil değil. Fakat bu aralıkta normalde eksi bir ve sıfır var. Onları da alamıyoruz. Kimi alabiliriz? Sadece burada biri, ikiyi, üçü değil mi? ona kadar olan sayılarımızı alabiliriz. birden ona kadar on dahil değil. O yüzden dahil olanı yazalım. dokuza kadar olan sayılarımız kaç tanedir? dokuz tanedir. Dördüncü sorumuzda ise A N dizisi için A N artı bir eksi A N üç olarak verilmiş ve A dört altı olduğuna göre diyor A yirmi beş kaça eşittir? Arkadaşlar bunlar klasik indirgemeli dizi sorusudur. Yani birbiri cinsinden yazarız biz bütün terimleri. Öyleyse şunu kullanarak başlayalım. Nereden başlayacağız? A dördü bildiğimiz için N yerine dört yazarsak eğer bakın A beş eksi A dört eşittir üç elde etmiş olacağız. Sonrasında buradaki beşi artık hesaplayabileceğim için n yerine beş yazıyorum. A altı eksi A beş eşittir yine üç olacak. Bu bu şekilde devam edecek. Benden kimi istiyor? yirmi beşi istiyorsa A yirmi beş eksi A yirmi dört eşittir üç olacak şekilde dizimin terimlerini yazacağım. Şimdi burada eğer taraf tarafa toplama yaparsak bakın şu terimler birbirlerinin zıt işaretlisi olduğu için birbirlerini götürecek. Buradan gelen terimle de A yirmi dördüm gidecek. Ve nihayetinde elimde kim kalacak? A yirmi beş eksi A dört eşittir. Şimdi burada kaç tane üç var? Bunu nasıl hesaplayacağız? Bakın terimlerimiz birer birer artıyor. beşten yani beşinci terimden yirmi beşinci terime kadar aslında burada bir e, örüntü oluşturmuşuz. Öyleyse beş ile yirmi beş arasındaki sayı, beş ve yirmi beş dahil olmak üzere bu arasındaki sayı kadar burada üç vardır arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi bir tane üç vardır. Öyleyse ben buraya ne yazacağım? Hatta şöyle ifade edelim isterseniz. Burada yirmi bir tane olduğu için bu sonucum yani A yirmi beş eksi A dördüm neye eşit olacak? yirmi bir çarpı üçten altmış üçe. E ben A dördü biliyorum. A dört neydi? altı idi. Öyleyse A yirmi beşimiz eşittir altmış üç eksi artı olarak geçecek altıya ve A yirmi beş altmış dokuza eşit olacak. Beşinci sorumuzda ise bir A N dizisi verilmiş ve bu dizinin sabit dizi olduğu belirtilmiş arkadaşlar. Buna göre A yüz nedir diye soruyor. Fonksiyonlardan da hatırlayalım. Sabit ne demek? Değişmeyen demek arkadaşlar. Öyleyse buradaki değişkenimiz n ise sabit dizimizin içerisinde n olmamalı. Bu pay ve payda olarak da verilebilir. Pay ve payda olarak verildiğinde de değişkenlerin katsayılarının oranı birbirine eşitlenir. Ama bize bu şekilde verilmiş. O zaman ne yapmalıyım? N'leri yok etmek için katsayılarını sıfır yapmalıyım. Burada n olmadığı için sabit dizimin bütün terimi x eksi x çarpı y'ye eşit olacaktır. Bu durumda arkadaşlar x eksi üçümüz sıfır ise x değerimiz üç, iki y artı altı sıfır ise y değerimiz eksi üç gelecektir. Bizim dizimiz x ve y yerine bu değerler yazıldığında neye dönüşüyor arkadaşlar A N dizisi? Eksi x çarpı y'ye. Peki ben x ve y'yi biliyorum, artık yerine yazabilirim. Eksi x yerine üç yazdım çarpı y yerine de eksi üç yazıyorum. A N dizisinin bütün terimleri dokuzmuş. Çünkü n'ler yok arkadaşlar. Dizi sabit dizi. Öyleyse A yüz yani yüzüncü terimim de dokuza eşittir.
Altıncı sorumuzda bir Fibonacci dizisinin ardışık üç teriminden bahsediyor. Bunlar sırasıyla iki x, dört x eksi üç ve beş x artı bir imiş arkadaşlar. Buna göre x nedir diyor. Şimdi hemen Fibonacci dizisini hatırlayalım. Fibonacci dizisi neydi arkadaşlar? İlk iki terimi bir, sonraki diğer terimleri ise ilk iki teriminin, yani kendisine yakın olan iki terimin toplamı. bir artı birin toplamı iki. Buradaki terim kendisinden hemen önceki iki terimin toplamı üç. Bu terim beş. Sonraki terimim sekiz. Sonraki terimim on üç. Bu şekilde gidecek. Şimdi öyleyse ben bunların kaçıncı terim olduğunu bilmiyorum ama biliyorum ki son terim kendisine en yakın olan iki terimin toplamına eşit. Yani iki x artı dört x eksi üç eşittir beş x artı bir. Bu durumda x'leri bir tarafa toplayalım. altı x burada var. beş x'i karşıya atıyorum. altı x eksi beş x eşittir. Buradaki üçü de karşıya atıyorum. bir artı üçe. X eşittir dörde. Burada bize işte buradaki şu terimi de sorabilirdi. X yerine o zaman dört yazardık. Yedinci sorumuzda A N bir aritmetik dizi olarak verilmiş. A yedi elli üç ve A on beş yüz on yedi ise A yirmi üç nedir? Şimdi buraya dikkat edelim lütfen. Aritmetik dizi vermiş. Şimdiye kadarki sorularımızda böyle bir kavram yoktu. Hep diziyi kullanıyorduk. Dizilerimiz biliyorsunuz aritmetik ve geometrik olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Şimdi aritmetik dizinin genel terim hesaplamasını hemen hatırlatmak istiyorum ve aritmetik dizinin ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Aritmetik dizi arkadaşlar ardışık herhangi iki terim arasındaki farkın sabit olduğu dizilerdir. Yani birinci terim ile ikinci terim arasındaki fark arkadaşlar sizin on beşinci teriminizle on dördüncü teriminiz arasındaki farka eşittir ve biz bu ortak farka R deriz. Genel terimde de R'yi kullanırız. Şimdi eğer biz birinci terimi biliyorsak genel terimini bulabiliriz bir dizinin. A bir artı n eksi bir çarpı R'yi kullanırız. Eğer birinci terimi bilmiyorsak, başka bir terimi biliyorsak yine genel terimi elde edebiliriz. Mesela yedinci terimi biliyorsak A n neye eşittir? A yedi artı n eksi yedi çarpı R'ye. Çünkü buradaki R'den kaç adet olduğunu gösteren bir ifadedir n eksi yedi. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi biz A yirmi üçü bulmak için ne yapmalıyız? A yediyi de A on beşi de kullanabilirim ama öncelikle R'yi bulmalıyım. Öyleyse hemen A yedi ve A on beşi kullanarak ortak farkımızı bulalım. Sonrasında ise A yirmi üçe ulaşalım. Şimdi A yedi nasıl ifade edilir arkadaşlar? A bir artı yedi eksi bir altı tane R. A on beş nasıl ifade edilir? A bir artı on beş eksi bir on dört tane R. Şimdi ben e, burada A yedi ve A on beş değerlerini de biliyorum. A birleri yok edersem eğer, mesela burayı eksiyle çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. A on beş eksi A yedi eşittir. Bakın A birlerimiz yok olacak. on dört R eksi altı R'den sekiz R'ye.
A on beş neydi arkadaşlar? yüz on yedi. Eksi elli üç eşittir sekiz R. Bu durumda çıkarma işlemini yaptığımızda altmış dört eşittir sekiz R'ye. R'miz ise sekiz olacak. Yani bizim ortak farkımız sekiz. Ortak farkımız sekiz ise A yirmi üç elde edebilirim. A yirmi üç birinci terime gitmenize gerek yok. Bakın yedinci ya da on beşinci terimi kullanabilirsiniz. Ben yediyi kullanmak istiyorum. A yedi artı yirmi üç eksi yedi çarpı R ile bulunabilir değil mi? sekiz ile. Buradan hemen e, A yedi için ne yazalım? elli üç artı yirmi üç eksi yedi on altı çarpı sekiz. Bu durumda elli üç artı kırk sekiz değil mi? yüz yirmi sekiz ve ne elde etmiş oluyorum? yüz seksen bir. Yani A yirmi üçümüz yüz seksen bire eşitmiş. Bu soruda kısa bir ikinci yol da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Her zaman karşımıza çıkmaz ama buradaki indislerimiz özel. O yüzden burada hemen not olarak size hatırlatmak istiyorum. Aritmetik dizilerde her terim kendisinden eşit uzaklıktaki terimlerin aritmetik ortalamasına eşittir. Şimdi yirmi üçe bakalım mı? Bu yirmi üçüncü terim. yirmi üçüncü terim on beşinci terimden ne kadar uzakta arkadaşlar? Düşünelim. sekiz birim uzaklıkta değil mi? on beşinci yani sekiz terim uzaklıkta. on beşinci terim yedinci terimden ne kadar uzaklıkta? E bu da sekiz terim uzaklıkta. Öyleyse A on beş kime eşittir aslında? Kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin toplamının yarısına, yani aslında onların aritmetik ortalamasına. A yirmi üç artı A yedi bölü iki. Bunu keşfetmenin başka bir yolu daha var. Şu indislerimiz arkadaşlar. Eğer indislerinizi toplayıp ikiye böldüğünüzde bunu elde ediyorsanız yine aynı formül işe yarar. Öyleyse A on beşimiz neydi? Ee, yüz on yedi idi. yüz on yedi eşittir. A yirmi üçü bilmiyoruz. Artı A yedimiz elli üç bölü iki. Buradan gerekli işlemleri yapıp iki ile çarpıp elli üçü çıkardığınızda A yirmi üçü yine yüz seksen bir olarak bulacaksınız. sekizinci sorumuzda yine bir aritmetik diziden bahsedilmiş arkadaşlar. Bir aritmetik dizide birinci terim ile dördüncü terimin toplamı otuz altı, beşinci terim ve altıncı, sekizinci terimin toplamı yirmi dört ise ikinci ve yedinci terimin toplamının ne olduğunu soruyor bize. Şimdi şöyle bir özellik hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Eğer bizim indislerimizin toplamları eşitse, yani mesela bir ile sekizi topladığımda dokuzu, dört ile beşi topladığımda yine aynı sayıyı elde ediyorsam o iki terimlerin toplamları birbirlerine eşittir. O yüzden ben bu iki ifadeyi yan yana topluyorum.
A bir artı A dört artı A beş artı A sekiz. Ne elde ediyorum? otuz altı artı yirmi dörtten altmış elde ediyorum. Ne demiştik? Eğer şu indislerimizin toplamları yani bir artı sekiz, dokuz eşit ise dört ile beşin toplamına bu iki ifadenin toplamları birbirlerine eşittir. Yani A bir artı A sekiz eşittir A dört artı A beşe. Dolayısıyla burada iki tane aynı ifadenin toplamının altmış olduğundan bahsediyor. Öyleyse A bir artı A sekiz ve A dört artı A beş otuzar değil midir? Şimdi benden istediği terimlere bakayım. Terimlerin indislerine bakalım. iki artı yedi. Bakın bunlar da dokuz. Öyleyse onlar da bu ifadeye eşit olmalı. A iki artı A yedi de dolayısıyla otuz olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. Yine bir aritmetik dizi verilmiş. İkinci terim ve on ikinci terimini biliyorum. Ee, bu dizinin ilk on altı teriminin toplamını istiyor. Şimdi ilk on altı terim toplamı nedir aslında? S on altıdır. Fakat ben önce bir S n'i hatırlayayım. Sonra n yerine on altı yazarım değil mi? S on altıda nelere ihtiyacımız var? Hem onları görmüş olalım. S N ilk n terim toplamı demektir. Bu neye eşittir aslında? N bölü iki çarpı A bir artı A n'i. Şimdi biz ama hem A biri hem A n'i bulmaya çalışmayız. A N yerine A birin e, ifadesini yazarız. A bir artı n eksi bir çarpı R yazarsak formülümüzü tekrar düzenlersek bakın ne elde etmiş olacağız? N çarpı iki tane A bir değil mi? Artı şunu paranteze alalım. N eksi bir çarpı R bölü ikiye elde etmiş olacağız. Bu formülü bu şekilde akılda tutmak çok zor arkadaşlar. Ama şu şekliyle akılda tutabilirsiniz. Ortanca terim çarpı terim sayısı olarak da hatırlayabilirsiniz. Şimdi biz S on altıyı hesaplamak için nelere ihtiyaç duyuyoruz? Yani n yerine on altı yazacağız ama R'yi ve A biri bilmiyoruz. O zaman gelin öncelikle biz A iki ve A on ikiyi kullanarak R'yi bulalım. Şimdi R neye eşit? R neye eşit arkadaşlar? A on iki eksi A iki bölü on iki eksi ikiye eşittir aslında. Çünkü bu iki terimimiz arasındaki ortak farktır. Öyleyse kırk iki eksi on iki bölü ondan otuz bölü ondan biz neye ulaşırız? üçe. Yani R'miz üç. Şimdi ben A ikiyi biliyorsam ve aradaki ortak fark üç ise bundan üç çıkarırsam A biri ne bulurum? dokuz. Dolayısıyla artık S on altıyı hesaplayabilirim. S on altı eşittir. Şimdi bu formülde n yerine on altı yazıyorum. A yerine de artık ne yazıyorum? A bir yerine dokuz yazıyorum. Öyleyse şöyle devam edelim.
on altı çarpı iki çarpı A birimiz dokuz artı n eksi bir yani on altı eksi bir on beş. Bunu küçültelim. on beş çarpı R'miz üç bölü iki. Şimdi arkadaşlar on altıyı ikiye bölelim hemen. Buradan sekiz gelsin. sekiz çarpı on sekiz artı kırk beş. Bakın buradan da ne gelecek? sekiz çarpı on üç altmış üç. Bu da ne olacak arkadaşlar? yirmi dördün dördü elde var iki. kırk sekiz beş yüz dört. onuncu sorumuzda A N pozitif terimli geometrik bir dizi verilmiş arkadaşlar. Birinci terimi ikiymiş. İkinci ve üçüncü teriminin toplamı beş bölü sekiz ise R nedir diyor. Şimdi geometrik diziyi hemen hatırlayalım. Ardışık iki teriminin birbirine oranı eşit olan dizilere geometrik dizi diyoruz. Yani ikinci terimi birinci terime böldüğümde, işte dördüncü terimi üçüncü terime böldüğümde aynı sonucu elde etmeliyim. Bu ikisinin ortak oranına yine R diyoruz. Aritmetik dizide ortak farkı diyorduk. Burada ise orana. Çünkü oran ortak arkadaşlar. Ardışık iki terimin oranına R diyoruz. Öyleyse hemen genel terimimizde hatırlayalım. A N neye eşit oluyordu? A bir çarpı R üzeri n eksi bire. A N'i birinci terimi kullanarak yazmak zorunda değilsiniz yine. A P çarpı R üzeri n eksi p olarak da ifade edebilirsiniz. Şimdi bu hatırlatmalardan sonra A ikimizi hemen yazalım biz. A iki neye eşittir arkadaşlar? A bir çarpı R'ye eşittir değil mi? Peki A birimiz iki ise buradan A ikiyi ne elde ederiz? iki çarpı R olarak elde ederiz. Burada aynı şekilde üçü de hesaplayabiliriz. A üçümüz neye eşittir? A bir çarpı R üzeri üç eksi birden R kareye. Yine bu durumda A üçümüz ise iki çarpı R kareye eşittir. Şimdi buradan hemen toplamı kullanalım biz. A iki artı A üçün neye eşit olduğunu söylemişti? beş bölü sekize. Yani iki R kare artı iki R neye eşitmiş arkadaşlar? beş bölü sekize. Buradan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri kullanarak R'ye ulaşabiliriz. sekiz ile çarpalım hemen. on altı R kare artı on altı R eşit olacak beşe. E, hemen sol tarafa atarsak on altı R kare artı on altı R eksi beş eşittir sıfır olacak. Çarpanlarını ayırırsak dört R'ye dört R, burada beşe eksi bir çapraz çarptım, ortayı verdi. Dolayısıyla dört R'miz ya eksi beşe ya da dört R'miz bire eşittir. Buradan R eksi beş bölü dört ya da R bir bölü dört olarak bulunur. Fakat yukarıda bize A N dizisinin pozitif terimli bir dizi olduğundan bahsetmişti. Öyleyse R'yi ben negatif alamam çünkü oranın negatif olduğu anlamına gelir bu. R eksi beş bölü dört olamaz. R bir bölü dört olacaktır.
Birinci sorumuzda yine bir A N geometrik dizisi verilmiş arkadaşlar. Burada ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı terimlerin çarpımının otuz iki olduğunu söylüyor. Buna göre dördüncü terimi bulunuz demiş. Hemen bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Geometrik dizilerde herhangi bir terimin karesi kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşittir. Mesela A dört. A dördün karesi arkadaşlar A üç çarpı A beşe. Aynı şekilde bakın yine eşit uzaklıkta olan A iki çarpı A altıya eşittir. Dolayısıyla ben bu iki çarpımın yerine A dördün karesi yazabilirim değil mi? A iki çarpı A altı yerine A dördün karesi, A üç çarpı A beş yerine yine A dördün karesi ve ortadaki A dördü otuz ikiye eşitliyorum. Bu durumda kaç tane A dört oldu arkadaşlar? Kuvvetleri toplarsam beş tane. A dördün beşinci kuvveti otuz iki ise biliyorum ki buradan A dört neye eşit olacak? ikiye. Bizden de zaten dördüncü terimi istemişti. on ikinci sorumuzda yine bir geometrik diziden bahsediyoruz. beşinci terimi dört, on altıncı terimi on iki ise sekizinci ve on üçüncü teriminin çarpımı neye eşittir diye soruyor. Hemen bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Geometrik dizilerde indislerin toplamı birbirine eşit olan terimlerin çarpımı birbirlerine eşittir arkadaşlar. Şimdi hemen burada bakalım. beş ile on altıyı topladığımda yirmi bir elde ediyorum. sekiz ile on üçü topladığımda da yine yirmi bir elde ediyorum. Öyleyse bu iki terimin çarpımı bu iki terimin çarpımına eşit olacak. A beş çarpı A on altı eşit olmalı A sekiz çarpı A on üçe. A beş çarpı A on altı nedir arkadaşlar? dört çarpı on iki eşittir kırk sekize. A N dizisi verilmiş arkadaşlar. Bu dizi hem aritmetik hem geometrik dizi ise x artı y nedir diye soruyor. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar ne düşünmeliyiz? Hem aritmetik olan hem geometrik olan dizi tabii ki sabit dizidir. Yani dizinin bütün terimleri birbirlerine eşittir. Öyleyse x artı y eşittir dört artı y'ye. O da eşittir üç x eksi y'ye olmalı. Bu tip durumlarda öncelikle ikisini kullanarak bir bilinmeyenimize ulaşırız. Sonrasında diğerini çözmeye çalışırız. İki ifadede y'ler gittiğinde x'imiz ne gelecek arkadaşlar? dört. Bu durumda biz x yerine dört yazarsak bu ifadeden neyi elde etmiş olacağız? Şöyle devam edelim isterseniz. X yerine dört yazıyorum. Ve burada dört artı y'yi x yerine dört yazdığım ifadeye eşitliyorum. Buradan y'leri bir tarafa topladığımda iki y eşittir on iki eksi dörtten sekiz ve y'miz eşittir dört gelecek. Şimdi y dört, x de dörttü. Bizden x artı y istenmişti. Öyleyse dört artı dörtten bulduğumuz sonuç sekizdir.
on dördüncü sorumuzda ise A N pozitif terimli bir geometrik dizi verilmiş arkadaşlar. Birinci terimi iki, n artı üçüncü terimi dokuz çarpı n artı birinci terime eşitmiş. Buna göre ilk dört terim toplamını soruyor. Biliyorsunuz S dört ilk dört terim toplamı demektir. S'ni bir hatırlayalım. A bir çarpı bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r ile bulunurdu. Burada biz n yerine dört yazacağız fakat r'yi bilmiyoruz. E, aradaki ortak oran biliyorsunuz ki r. R'yi bulmaya çalışalım. Şimdi şunu kullanarak n yerine bir yazarsak A dördün ne olduğuna ulaşıyorum. dokuz çarpı A ikiye. Ben A dördü bir de nasıl yazabilirim? A bir cinsinden yazabilirim değil mi? Ya da A iki cinsinden. A iki çarpı R üzeri dört eksi ikiden R kare yazamaz mıyım? Evet, öyleyse bu iki ifade birbirlerine eşittir aslında. dokuz çarpı A iki eşittir A iki çarpı R, R'ye değil mi? R kareye. A kare, A ikilerimiz gider. R karemiz buradan dokuz. R'miz pozitif terimli olduğu için üç gelecektir. Bu durumda ben S N formülünü kullanabilirim. İlk dört terim için S dört eşittir. A birin neydi? iki. bir eksi R üç, üç üzeri dört bölü bir eksi üç. iki çarpı eksi seksen, seksen bir geliyor ve eksi seksen bölü eksi iki. Bunlar artı ikilerimiz gidiyor. Cevabımız seksen oluyor arkadaşlar.